Merhabalar, yeni CLA lansmanında Bünyamin Aydın'la beraberim. Hoş geldin.
Merhaba Melis, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, inanılmaz mutluyum. Neredeyse bir yıldır bu projenin üzerinde çalışıyoruz.
Her zamanki gibi inanılmaz tarz görünüyorsun yine. Elektrikli CLA'dan ilhamla hazırladığın kapsül koleksiyonu da bu gece bu lansmanda ilk kez tanıtılacak. O yüzden birazcık ben çok sabırsızım. Senden bu hikayeyi, bu yolculuğu dinlemek isterim.
Bu yolculuk geçen sene başladı. Mercedes ekibi bana bu fikri ilk getirdiğinde inanılmaz heyecanlandım. Çünkü ben dedem, anneannem misafir işçi Almanya'da ve birçoğu Alman için bir başarı sembolü Mercedes. Şimdi Mercedes'le ve CLA ile bir koleksiyon tasarlıyor olmak inanılmaz heyecanlı. Bir kere araç inanılmaz inovatif. Mercedes'in o elegant marka ruhuyla gençlerle birleşmesi inanılmaz bir sinerji yarattı. Le Benjamin Mercedes ve CLA bir arada da hem koleksiyonda hem de aracın entertainment paneli olsun, hepsi bir arada inanılmaz bir dinamiğe ulaştı bence.
Peki bu kapsül koleksiyonu yaratırken, yani bunun üzerine çalışırken seni en etkileyen, en geçmesini istediğin detay neydi?
En geçmesini istediğim detay aracın aerodinamik silüeti. Özellikle Kopenhag'da tasarım ekibiyle tanışma fırsatım oldu.
Evet.
Onlardan bu aracın nasıl tasarlandığını, rengi seçerken özellikle kırmızı rengi bugün her yerde görüyoruz. Kırmızı rengin önemi, bunları bizzat onlardan dinleyip ben bunu modaya nasıl çevirebilirimi düşündüm. Silüetleri aslında koleksiyonda panellere çevirerek ortaya aracdan ilham aldığımız bir koleksiyon ortaya çıktı.
Peki Mercedes-Benz ile yaptığın bu işbirliğinde markanın tasarım felsefesiyle, yani Mercedes'le Le Benjamin'in böyle DNA'sında bize ortak buluşturan bir şey varsa onu da öğrenmek isterim. Sence kafanda onların ortaklığı neresi?
Tabii, ortak aslında her işbirliğimizde olduğu gibi iki markanın ruhu ve anlatmak istediği hikayeyi aynı dile getirebilmek önemli. Burada tabii ki Mercedes'in ikonik logosu, <laughs> hepimizin çocukluğumuzdan beri bize işlemiş bir logo. Onunla birlikte Le Benjamin'le yan yana durabilmek ayrı bir gurur. Ama ondan ziyade Mercedes'in o Alman ve global duruşu ve o elegantlığı, özellikle elegantlık kelimesi çok doğru bence. Onunla Le Benjamin'in o genç ruhunu bir araya getirmek, işte özellikle bizim halı ve kilim desenleri biliyorsun Melis, onu sürekli her koleksiyonumda kullanıyorum ve markanın simgesi oldu. Onu da bu koleksiyonda görüyorsunuz. Aynı zamanda tüm paneller, özellikle tracksuit lookumuzda Araçtan ilham aldığım paneller göreceksiniz. Bir de Le Benjamin bir cümlesi var. From Istanbul with Love. Burada da From Stuttgart with Love diye bir global duruşu ve o elegantlığı, özellikle elegantlık kelimesi çok doğru bence. Onunla Le Benjamin'in o genç ruhunu bir araya getirmek, işte özellikle bizim halı ve kilim desenler de biliyorsun Melis, onu sürekli her koleksiyonumda kullanıyorum ve markanın simgesi oldu. Onu da bu koleksiyonda görüyorsunuz. Aynı zamanda tüm paneller, özellikle tracksuit lookumuzda araçtan ilham aldığım paneller göreceksiniz. Bir de Le Benjamin bir cümlesi var. From Istanbul with Love. Burada da From Stuttgart with Love diye bir damga vurmak istedim.
Ay çok heyecan verici. <laughs> Tamam. Peki bir de bu Kopenhag'dan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Oradaki CLA deneyiminde tasarım detaylarını sen yakından görme fırsatı yakaladın. Seni en çok etkileyen tasarım detayı neydi?
Beni en çok etkileyen koltukta oturduğumda önümde gördüğüm o entertainment panel. Çünkü ben de sonuçta ilham toplayan birisiyim ve bazen belgesel izliyorum, bazen müzik dinliyorum, bazen insanlarla bir araya geliyorum ve bu CLA'da oraya oturduğum zaman ya aracı kullanırken veya yanda oturduğumda inanılmaz o eğlence paneli beni çok heyecanlandırdı. <laughs> Çok geeky tarafım <laughs> çıkmış olabilir şimdi ama evet.
Peki son olarak Mercedes-Benz'le Le Benjamin işbirliğini birkaç kelimeyle anlatman gerekse hangi kelimeleri seçerdin?
Doğu, Batı, dinamizm.
Teşekkür ederim Bünyamin. Çok heyecanlıyız. Tebrikler.
Teşekkürler Melis.
Çok şıksın. Hoş geldin. Nasılsın?
Sen de aynı şekilde sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sana birkaç sorum var.
Tabii.
Yeni elektrikli CLA deyince ilk aklına gelen kelime?
Yani tasarımı çok güçlü. Tasarım diyelim.
Tamam. CLA'yı ilk gördüğünde seni en çok etkileyen detay neydi?
Yani beni her şeyden önce duruşu çok etkiliyor CLA'nın. Sportif oluşu çok etkiliyor ve ön paneli gerçekten muazzam yapılmış.
Sence bir otomobil kullanıcısının tarzını ve enerjisini yansıtmalı mı?
Kesinlikle.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Şahane bir akşamımız olsun.
Harika, çok güzel bir atmosfer var. Görüşürüz.
Görüşürüz. Şükrü, hoş geldin. Yine olağanüstüsün.
Asıl ben teşekkür ederim. Sen de öylesin bu arada.
Çok teşekkür ederim. Biz seninle daha önce Mercedes-Benz'le bir yolculuğa çıktık.
Evet.
Şimdi ben senden şunu öğrenmek istiyorum. Yeni elektrikli CLA.
Hı hı.
Ne demek oluyor senin için? En çok neyi heyecanlandırıyor seni?
Şimdi Mercedes'te A ve CLA sınıfının yol tutuşu, sürüş dinamiği hepsinden biraz daha farklı. Yani biz bunu zaten İstanbul Park'taki sürüş deneyimlerimizde yaşadık.
Evet, hadi anlat. <laughs>
Yani şimdi CLA elektrikliyle birleşiyor. Bir de şimdi Concept Car diye bir terim var, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi her marka böyle bir konsept car yapar, o genelde hayata geçmez. CLA ilk defa böyle konsept car'ın gerçek hayattaki hali gibi. Yani aslında çok fütüristik, dizayn olarak bir devrim.
<laughs> Değil mi?
Profesyonellik ve hani yol tutuşu anlamında da zaten hani CLA çok iyi. Yani çok iyi bir araba <laughs> geliyor kısaca. Ben böyle teknik açıklamaları seviyorum ya bir yandan da.
<laughs> Çok iyi yapıyorsun ya. Evet. Bir anda hiçbir...
Yani gerçekten böyle de böyle okuyorum yani resmi.
<laughs> Tamam, peki teknik olmasının dışında ben başka bir cevap arıyorum. Mesela bu bir karakter olsa bizim hayatımızda nasıl bir özellikleri olurdu? CLA'nın bir karakter olarak düşünsek onu.
Şimdi bak her yer kırmızı.
<laughs> Wow.
Bir femme fatale mi desek?
<laughs> Son, bu akşamki lansmana baktığın zaman bu atmosfer, bana 3 kelimeyle bu atmosferi tanımlayabilir misin?
Hı. Hı. <laughs> Şu an zorlandım. Bir dakika. Tanımlayayım. Fütüristik diyeceğim. O artık nereye tekabül ediyor bizim <laughs> kelimemizde, dağarcığımızda onu artık siz bulun. Bir de tabii ki CLA'dan dolayı dinamik diyebilirim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Heyecanlıyız. Bakalım bu deneyimi yaşayacağız beraber.
Vallahi sabırsızım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Mert hoş geldin.
Hoş bulduk Nesrin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu aracı ilk görenlerden biri sensin.
Evet.
Roma'daki CLA Dünya Premierinde ilk sen deneyimledin. Şimdi Türkiye lansmanında yeniden bizimle bu heyecanı paylaştığın için teşekkür ederiz. Çok merak ediyorum. Oradaki deneyimin nasıldı ve sence bugün burada bu lansmanda insanlar ne hissedecek?
Yani şöyle arabanın tasarımını görüyoruz. Yani şöyle Roma lansmanı gerçekten çok güzel. Dev gibi bir lansman. Zaten hani, takip etmişsindir, sen de biliyorsundur.
Hı hı, evet.
Çok heyecanlıydı. Herkes çok heyecanlıydı. Ya Mercedes'in daha gençlere hitap eden bir arabası olduğunu düşünüyorum CLA'nın açıkçası.
Hı hı.
Tabii böyle bir kitle kıyas etmek babında değil ama daha yenilikçi, daha akıllı, daha modern ve en önemlisi sade bir araba olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
İlk gördüğüm an beni çok heyecanlandırmıştı açıkçası arabayı.
Seni en heyecanlandıran özelliği ve sence yani insanlar bunda en çok nereye tutulacak? Onu merak ediyorum.
Bence hem sadeliğine hem de menziline.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun evet 715 kilometre menzili var.
715 kilometre diyorlar. <laughs> Evet.
Zaten en iddialı olduğu konulardan biri de o. Onun dışında tasarımın sadeliği beni en çok etkileyen yanlarından biri.
Hı hı.
Çünkü ben sade biliyorsun sade giyinmeyi, sade yaşamayı daha çok seven bir adamım.
Hı hı. Hı hı.
Arabam da bana uygun olsun istediğim için. Bunlar var bende şu an.
Peki hazır menzil demişken 715 kilometre menzili var yeni CLA'nın. Sen şu anda binsen bu arabaya ve gidecek olsan nereye kadar gitmek istersin?
Çok uzun bir menzil, Ege'ye tek şarjda gidebilirsiniz diye düşünüyorum.
Bence kesin gidebilmeliyiz.
Çok rahat rahat.
Evet.
O yüzden Ege'yi tercih ederim büyük ihtimal.
Tamam. Son bir sorum var. Herkese soruyorum bunu. Bugün bu lansmanın atmosferini 3 kelimeyle özetlemen gerekse o 3 kelime nedir?
Modern, etkileyici, sade.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk, iyiyim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yine bir aradayız.
Yes chef. <laughs> Her zaman.
<laughs> Mercedes-Benz dünyasını zaten sen yakından tanıyorsun. Şimdi yeni elektrikli CLA lansmanında yeni bir dönem ve benzersiz bir deneyim. Burada olmak nasıl bir his?
Evet. Müthiş ve çok heyecanlıyım. Bu akşam <laughs> gayet heyecanlıyım.
Meraklısın değil mi?
Çok meraklıyım, evet.
<laughs> Bir şef olarak detaylara çok önem verdiğini biliyorum Ulaş. Yeni elektrikli CLA'da seni en çok meraklandıran ve etkileyen şey ne?
Ya sanırım tasarımı ve mükemmelliyeti diyebilirim. Evet.
Meraklıyız.
Çok zaten.
Evet.
Evet, evet.
Yeni CLA sana göre nasıl bir deneyim sunacak? Onu böyle bir tat ya da hisle deneyimleyecek, anlatacak olsan neyi tercih ederdin?
Ya biraz terimsel konuşayım.
Evet, hadi.
Umami derdim.
Tamam. Bize biraz açıklamak ister misin?
Umami 5 tat duyusuna hitap eden bir lezzet.
Tamam.
Nasıl, iyi mi?
<laughs> Yes chef. <laughs> Mutfakta olduğu gibi otomobil dünyasında da hassasiyet, denge ve ritim çok önemli.
<laughs>
Yeni elektrikli CLA bu anlamda sende nasıl bir çağrışım yaratıyor?
Ya yine sanırım biraz tekrar düşeceğim ama yine mükemmelliyet diyeceğim çünkü benzersiz.
Peki en çok neyini merak ediyorsun? Onu söyle o zaman.
Menzilini. <laughs> Ama çok duydum, çok heyecanlıyım.
<laughs> Herkesin en merak ettiği.
<laughs> Evet.
Çok iyi diyorlar. Wow, çok iyi diyorlar.
Çok iyi diyorlar, heyecanlıyız.
Tamam, peki şu anda bu akşamki lansman ortamını tanımlayacak olsan bana 3 tane kelime söyler misin?
Kusursuz derim.
Hı hı.
Benzersiz derim. Ve sıra dışı olsun bir de, bence sıra dışı.
Olsun. Tamam, yes chef.
Oldu mu? Yes chef.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Merhabalar, yeni CLA lansmanında İpek Filiz çok sevdiğim bir arkadaşım. Şahane görünüyorsun.
Efendim teşekkür ederim. Senin kadar olamasak da.
Ya çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Peki yeni CLA ile ilgili seni meraklandıran bir detay var mı?
Galiba tasarımını merak ediyorum.
Hepimiz onu.
İç tasarımını merak ediyorum.
Evet.
Benim için iç tasarım önemli. O iç konfor, o ışıkları falan ben çok severim. Elektrikli araçlarda da genelde o ışıklara çok önem veriyorlar. O yüzden de onu merak ediyorum.
Tamam. Son olarak bu gecenin atmosferini bana 3 kelimeyle tanımlayabilir misin?
Kırmızı ve enerjik diyeyim.
Çok teşekkür ederim. Hadi güzel bir deneyim olsun.
Ben teşekkür ederim. Olsun hepimize.
Bora hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk Melis. İyi, teşekkürler. Senden ne haber?
Ben deyim. Çok şıksın.
Teşekkürler. Çok da heyecanlıyım aynı zamanda.
Öyle mi? <laughs> Evet, ben de sana bunu soracağım.
Evet. <laughs>
İlk alana girdiğin anda bu atmosferde ne hissettin?
Valla öncelikle büyüleyici şekilde tasarlanmış bir girişten geçerek alana girdim ve hala alandan gözlerimi alamıyorum. Öncelikle gerçekten emeği geçen herkesi tebrik ederim. Çok şık ve cool gözüküyor içerisi.
Peki bu yeni CLA ile ilgili merak ettiğin bir detay var mı?
Oldukça çok merak ettiğim detay var.
<laughs> Her şeyini.
Biliyorsun ben arabaları seven bir adamım, arabalarla ilgili bir adamım.
<laughs> Evet.
Öncelikle tabii ki bu Menzili hepimizi çok şaşırttı.
Çok acayip diyorlar, evet.
Ya denemek için sabırsızlanıyorum diyebilirim gerçekten.
Peki gerçekten otursan o koltuğa 715 kilometre menzilin var. Nereye gidersin? İlk <laughs>
Valla 715 kilometre boyunca onun içinde olmak istediğime eminim.
duracağın yere kadar.
Evet, yani hiç nereye gittiğimin bir önemi yok. Neyle gittiğimin önemi var diyeyim sana.
<laughs> Şahane. Son sorum. Bu geceyle ve bu atmosferle ilgili bana 3 kelime söyleyebilir misin?
Şık ve cool diyebilirim.
Şahane. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hepimize çok güzel bir deneyim olsun.
Evet.
Benim Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana birkaç sorum var. Bu akşamki atmosfer sende nasıl bir his uyandırdı?
Tabii, buyurun. Çok büyüleyici. Kapıdan girdiğimden beri gerçekten büyülenerek, ilerleyerek buraya geldim. Her şey çok güzel.
CLA lansmanında girdiğin andan itibaren seni en çok etkileyen detay.
En çok etkileyen detay Le Benjamin'le collaboration'ı çok beğendim şu anda. Onun dışında da ambiyans, her şey çok güzel.
Peki son sorum. Bu gecenin enerjisini 3 kelimeyle tarif etmeni istesem.
Aa, güzel. Cesur ve kırmızı.
Teşekkür ederim Ezgi.
Ben teşekkür ederim Melis.
Teşekkürler. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim. Şahane bir atmosfer yok mu?
Şahane bir atmosfer var gerçekten. Sen de çok şıksın bu arada.
Çok teşekkür ederim. Bu akşamki atmosfer sende nasıl bir his uyandırdı içeri girer girmez?
Aa, çok güzel bir soru öncelikle.
<laughs> Teşekkür ederim. Sorularım iyi. <laughs>
Aynen, gayet iyi. Böyle çok denk gelmiş burası bence. Çünkü hava da çok güzel bu akşam.
Evet. Karşımızda Boğaz.
Sanki kapalı bir yer gibi. Evet ama açık bir yer aynı zamanda.
Evet.
İyi hisler uyandırdı burası.
CLA lansmanında peki ilk içeri girdiğinde alanda seni etkileyen bir şey oldu mu?
Aa, rengi etkiledi sanırım.
Evet, kırmızı baskın.
Kırmızı çok güzel gözüküyor. Evet.
Son bir sorum.
Buyurun efendim.
Bu gecenin enerjisini bana 3 kelimeyle tarif etmeni istiyorum.
Alımlı, heyecan verici ve akışkan.
Teşekkür ederim. Hadi hepimize iyi bir deneyim olsun. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu gecenin atmosferiyle ilgili seni en etkileyen 3 şeyi öğrenmek istiyorum öncelikle.
En etkileyen üç şey. Birincisi içeride girerken yolda böyle bir muhteşem bir visual, bir show vardı o.
Evet.
İkincisi atmosferin kendisi her şeyiyle çok güzel. Üçüncüsü de şuradan baktığımızda şu Mercedes logosunun arkasında bir boğaz manzarası gözüküyor.
Evet.
İstanbul gözüküyor. O diyebilirim.
Peki yeni CLA ile ilgili merak ettiğin, heyecanlandığın bir özellik, bir detay var mıdır?
Valla biz Kapadokya'da bir lansmana gittiğimizde bazı Mercedes modellerin içerisinde Türk mühendislerin imzası vardı. Merak ediyorum buradaki CLA'nın da acaba arkasında bir Türk mühendis var mıdır, imzası var mıdır? Açıkçası onu merak ediyorum.
Peki seni Mercedes sevdiren, sana ait ve onunla ortak bir özelliğin var mı?
Güçlü olması.
İşte bu kadar. Teşekkür ederim. İyi deneyimler.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk. İyi, senden ne haber Melis?
Enerjine bayılıyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ay teşekkür ederim.
Orkun, birkaç hızlı sorum var.
Tabii, buyurun.
Alana girdiğin anda ne hissettin bu atmosferde?
Ya ben Türkiye'de çok fazla evente katıldım. Sen de katılıyorsun.
Evet, evet.
Drone şovuyla, sahne şovuyla böyle bir etkinlik görmedim diyebilirim.
<laughs> Aynen.
Çok iyi.
Peki yeni CLA en çok hangi özelliği seni böyle şu anda çekiyor, merak uyandırtıyor?
715 kilometre menzili olması beni çok cezbediyor.
<laughs> İnanılmaz. <laughs> Son sorum, bu geceyi bana 3 kelimeyle özetler misin?
Oo, güzel.
Zor olacak, bağırarak.
Büyük, şık, çok menzilli.
Çok benziyor. Çok teşekkürler.
<laughs>
Nasılsın Aslan?
Teşekkür ederim Melis'ciğim.
Çok şıksın.
Sen nasılsın? Sen de öylesin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu atmosfer sana ne hissettirdi?
Vallahi çok keyifli bir akşam.
Her şey çok güzel.
Eğleniyoruz. Her şey çok güzel.
Evet. Peki yeni CLA ile ilgili seni etkileyen ve meraklandıran bir detay var mı?
Var tabii, olmaz olur mu? Elektrikli araçlarda en çok takıldığım şey menzili ve duyduğum kadarıyla CLA'nınki çok iyi.
Çok gidiyor, evet. <laughs>
Evet, bu bence oldukça etkileyici.
Kesinlikle öyle. 715 kilometre bir menzili var. Son sorum, bu gece ve atmosferle ilgili bana 3 kelime söyleyebilir misin?
Tabii ki dinamik bir gece, oldukça kırmızı bir gece ve oldukça eğlenceli bir gece.
Teşekkür ederim Aslan. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim.
Özgür, çok şıksın, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sana birkaç sorum var.
Buyurun.
İçeri girdiğin zaman lansmanımız sende nasıl bir his uyandırdı?
Güçlü, cool ve estetik.
Vay, şahane. Peki yeni CLA'nın merak ettiğin bir özelliği var mı?
Hiç elektrikli kullanmadım ve ilk defa Mercedes'in CLA serisinde denemek istiyorum.
Çok uzun bir menzili var. Öyle bir haber vereyim sana.
Evet, en çok ihtiyaç olan şeylerden birisi.
Evet.
Benim için eğer ilk deneyim olursa çok güzel olacak.
Şahane bir gece geçirmeni diliyorum. Tadını çıkar. Berk var.
Teşekkür ederim.
Berk, ne haber?
İyi, sağ ol, senden ne haber?
Ben deyim, çok şıksın.
Çok teşekkür ederim, sen de öyle.
Çok teşekkür ederim. İçeri girdiğin anda bu gecenin, bu lansmanın atmosferi sana ne hissettirdi Berk?
Yani inanılmaz. Öncelikle gözüm aldı, gözümü aldı. Yani içeri girer girmez bir neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü inanılmaz ledlerle karşıladı beni CLA. Ve yani inanılmaz bir sunumdu. Çok keyifle izledim.
Evet.
Bayağı hoşuma gitti.
Peki sence daha tam deneyimlemedin ama CLA'nın seni en etkileyecek tarafı ne olacak bu serinin?
Evet. Yani bunun cevabını hepimiz biliyoruz. Öncelikle tabii ki de konforu.
Evet, doğru.
İnanılmaz rahat olacağından ve yani çok konforlu hissettireceğinden eminiz. Ama yani içeri girdikten sonra farklı farklı şeyler de deneyimlemeye çalışacağım. Bakalım, çünkü yani biliyorsun önemli olan detaylar her zaman.
Aynen, bir ön konsol nasıl bir bakacağız.
Yani bakacağız.
Tamam, son sorum.
Herkese gelsin.
Bana bu geceyi, bu atmosferi 3 kelimeyle anlatır mısın?
Deneyim, konfor ve yeni ledler.
İşte bu kadar. Çok teşekkür ederim. Şahane bir gece geçirmeni diliyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Sen de. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.